Evet, programımıza hoş geldiniz. Mucit Kafası adlı programın 18. bölümüne geldik. 18. bölümde sizlere kar küremeyi ve hayvan ahırı küreme, tavuk kümesi küreme makinesi tanıtacağız. Bunları göstereceğiz. Umarım beğenirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi kar küreme makinesinin nerede ortaya çıktı? Bizim bir fındık toplama makinesi vardı. İlk yaptığımız icat fındık toplama. Fındık toplarken fakat çok zor oluyordu. Şimdi tabii ki ilerleyen süreçte programlarda fındık toplama makinesini anlatacağız. Ama orada bir diferansiyel sistemi geliştirdik. Yani yeni bir diferansiyel icatı çıkarttık ortaya. Bu da fındık toplama aletinden kaynaklaştı. Yani fındık toplama aletini fındığı toplatabilmek için o diferansiyel olması şarttı. Bu nedenle biz onu geliştirdikten sonra ortaya şu çıktı. Arkasından çayır biçme makinesi, kar küreme makinesi, gübre atma makinesi. Baktık ki bizim meğer bu diferansiyel bizim önümüzü açtı. Yani ülkede makineleşmeyi çoğalttı. Bugün o diferansiyel sayesinde hem kar küreme hem gübre atma, efendim çayır biçme, fındık toplama, daha ileride bir sürü, yani belki de yüzlerce makine ortaya çıkacak. Şimdi kar küremeyi bugün tabii ki 18. bölümde kar küremeyi göstereceğiz. Şimdi buradaki manavrayı belki gördünüz. Çok kolay bir şekilde kar küremelerde veyahut da işte hayvan ahırları veya tavuk kümesleri temizlemede manavra çok önemlidir. Yani siz kolayca dönebileceksiniz. Ama bugün dünyada var olan sistemler böyle küreme konusunda diferansiyelden sorunları var. Ne yapıyorlar? Bunlar iki tekeri birden asılıyorlar. Yani diferansiyel takmadan kar küreme makinesi yapmışlar. Bunu nasıl anlatayım? Benim oğlum var tabii Avusturya'da çalışan Ali diye. Bir sabahleyin izine geldi. Sabahleyin kalkmış erkenden benim makinelere bakıyor. Benim makinelere bakarken de kar küremeyi görüyor. Tabii çalıştırıyor. Onu bir kullanmaya başlıyor ki çok kolay kullanımı var. Annesi de yardımcı oluyor. Şimdi geldi, baktım sabah kahvaltı yapacağım. Ben kalktım tabii, ben biraz geç kalkıyordum. Sabah kahvaltısı yapacağım. Baba dedi ya sen ne yaptın dedi. Niye dedim. Baba dedi ben dedi Amerika'dan kar küreme makinesi aldım. Amerikan markalı. Ondan kar kürüyoruz ama ölüyoruz baba, dönemiyoruz dedi. Ama sen dedi öyle bir makine yapmışsın ki çok rahat dönüyor. Baba dedi sen süper bir insansın dedi. Oğlum dedim ya sen beni hala tanımıyorsun galiba. Biz dünyada var olan makinelerden daha üstün nasıl bir makine yapabiliriz ki O ülkelere makine satalım. Siz o ülkelerin üretiminden daha üstün bir makine çıkaramazsanız zaten o ülkelere mal satamazsınız. Yani ihracat yapamazsınız. Çok sevindi. Baba dedi, tebrik ediyorum seni. Bu dedi küreme makinesi her kışın dedi beni öldürüyordu. Ama dedi senin bu makine dedi o kadar kolay ki dedi, yani çocuk dahil kullanır dedi. Şimdi oradan dedim oğlum zaten biz dünyaya mal vermek için en iyisini yapmamız lazım. İşte kar küreme makinemizin gerçekten ülke için büyük bir başarı olduğunu vurgulamak için bunu söylüyorum. Yani niye anlattım onu? Bakınız Amerika kar küreme makinesi arıyor benim oğlum. Aynı bu sistemde kar küreme makinesi bulamıyor. Tek bulduğu Amerikan sistemi. Ama Amerika'daki yapılan o makinenin aşağı yukarı 3-4 kat daha üstünü bizim makinemiz. Dönüşleri kolay, itmesi aynı Amerikan malı gibi aynı itişte, aynı güce sahip. Yani 100 kiloluk bir ağırlığı itecekse Amerikalı bizimki de aynı itiyor. Ama bizimkinde dönebiliyorsun, Amerika'nın makinesine dönemiyorsun. Manevra yapamıyorsun. Şimdi bu şu demektir. Türkiye gerçekten icatlar ülkesi olmaya aday bir ülke ama tek beklediğimiz yani bugünkü ülkemizi yöneten kişilerin bunlara daha duyarlı olması, icatlara daha sıcak bakmaları ve gelip destek yollarını açmaları, bunları üretime sokmamız lazım. Evet, biz üretime girdik ama çok kısıtlı. Yani biz senede diyelim bundan 100 tane yapabiliyoruz. Ama bundan 10 bin tane, 20 bin tane yapsak dünyaya deriz ki bakın biz kar küreme makinesi yapıyoruz, işte istiyorsanız veririz. Ama ben şu anda 100 tane makineyle dünyaya açılıp da ya kardeşim işte hangi ülke olursa olsun bende kar küreme makinesi var diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Çünkü üretimimiz kısıtlı. Yani senede 100 taneden fazla üretemiyoruz. Kapasitemiz o. O nedenle gerçekten bir sıkıntı var. Türkiye'nin yerli icatlarının üretiminde bunu aşmamız lazım. En kısa zamanda biz bu üretim kısıtlığını aşmamız gerekiyor. Aştığımız zaman sorun yok. Dünya arıyor böyle bir makineler ama biz üretemiyoruz.
Kar küreme aynı zamanda gübre küreme makinesi olarak geçiyor, doğru mu?
Doğru.
Bunu siz şu anda seri olarak üretiyorsunuz.
Seri olarak üretiyoruz ama üretimimiz kısıtlı. Yani 100 tane senede ancak üretim kapasitesine sahibiz.
Yani bu durumda var olan talebi karşılayamıyor durumda mıyız?
Yani biz dünya ülkelerinden, yani başka ülkelerden bize deseler ki 1000 tane yap gönder, o kapasitemiz yok. Yani bu her makinede geçerlidir.
Anladım.
Çayır biçmede geçerli, fındık toplamada geçerli. Yani her türlü 7 tane ürün üretiyoruz. Hepsinde geçerli. Üretim kapasitemiz düşük. Çünkü bütçemiz ona cevap verebiliyor. Yani fazla bütçemiz yok. Evet.
Anladım. Umarım yakın zamanda daha seri üretim yapabilecek bir kapasiteye geçmiş olursunuz.
Tabii ki bu süreç istiyor ama o zaman istiyor. İşte bu zaman uzuyor. Yani Türkiye aslında daha erken yurt dışından döviz getirebilme şansı varken, mesela diyelim ki 3 senede varken biz ne yapıyoruz? 15 sene sonra o bütçenin gelmesini sağlıyoruz. Bu yanlış bir politika. Yani gerçekten icatlara devlet politikası olması şarttır. Yani icat söz konusu ise devlet politikası içinde olması şart. Yoksa bu şahsi, yani böyle efendim TÜSİAD'mış, MÜSİAD'mış bunlara topu atıp da işte bunlar üreticidir, bunlar sahip çıksın dendiği zaman maalesef ülkemizde Hala icatın önemi bilinmediği için bu gibi kuruluşlar yanaşmıyorlar. Yanaşsalar zaten yanaşmış oldular ki üretim yaparız. Yani biz 100 tane değil de on binlerce makine üretirdik. Ama maalesef icat dedim mi korkuyorlar iş adamları. İcatta risk var diyorlar. Bu daha önce çıkmamış, daha önce satılmamış, başka ülkelerde denenmemiş. Onun için de biz risk alamayız diyorlar. Yani böyle iş adamı maalesef böyle iş adamlarına, yani ben küçümsemek için demiyorum ama tecrübeleri yok. Yani icat, üretim tecrübeleri yok maalesef. Evet.
Peki yurt içinde farklı şehirlere makineyi gönderdiğinizi biliyorum. Doğru mudur?
Evet, evet ama çok kısıtlı. Yani 3 tane, 5 tane, 2 tane hep böyle parça parça. Niye? Çünkü bizim üretimimiz yerliye cevap veremiyoruz ki dışarıya cevap verelim.
Hiç yurt dışından talep oldu mu?
Talep oldu. İtalyan'dan olmuştu. Fındık toplama makinesinden 50 tane istediler. O zaman bizim 50 tane değil 20 tane yapma kapasitemiz yok. Yani bütçemiz 20 tane karşılayamaz. Siz malı vereceksiniz ki paranızı alasınız. Üretmeden para alamazsınız. İşte bunun için de o zamanlar biz küçük bir firmaydık. Öyle bir 50 tane tabii ki biz cevap vermedik. Yani 20 tane hepsini ürettiğimizin hepsini versek o zaman içerideki müşterilerimizi kaçırıyoruz. İçeride müşterilerimiz var. Onlara da söz verdik. Orada cevap verdik. Yapamayız dedik. Yani bizim öyle kapasitemiz yok dedik. Çünkü icat. Yani icatı zaten bu programda icatı anlatacağız. İcat nedir? İşte biliyorsunuz ki icat, Ar-Ge, buluş, patent, marka, bunları bilmeyen vatandaş ülkesine yardımcı olamaz. Ülke vatandaşıyım diyemez. Önce icat, Ar-Ge, buluş, patent ve markalaşma nasıl olduğunu her vatandaş çok iyi bilirse icatların değerini bilir. Niye icatlara sahip çıkılmıyor? Niye bilime sahip çıkılmıyor Türkiye'de? Bunlar bilinmediği için. Bunları da her programımızda bir tanesini alacağız. Bu programda da sade icatı alacağız. Arkası gelecek programda Ar-Ge'yi alacağız.
Harika. İcat konusuna girmeden önce son olarak makinemizle ilgili bir kısmı bitirelim istiyorum.
Hı hı.
Bu gördüğümüz kar küreme makinesinin yanında bir kepçe daha var. Farklı bir tarafı var onun, tırnakları var.
Evet. Evet.
Bunun diğerinden farkı nedir? Onu bize kısaca açıklarsınız.
Bu tavuk kümeslerinde oraya serdikleri talaş yere yapışıyormuş. Su damladığı için. Yapıştığı için de kopartması zormuş. Biz şuradaki bu gördüğünüz şişlerle beraber onu patlatma yapılıyor. Bu patlatmadan dolayı da çok kolaylaşıyor küremesi. İşte bunların amacı o. Aşağıdakiler de sağ solunu kapattık. Küremeye yarıyor. Yani bir yere getirip dökmek için. Bu ayrı. Yani tavuk kümesleri için yapıldı bu. Bu da kar küreme. Efendim işte hayvan ahırları temizleme. Şimdi buna yeni modelleri de çıkarıyoruz. Yeni modelinde geri vites de yapıyoruz. Daha güzelleştiriyoruz. Daha kolaylaştırıyoruz. Ölçüleri daha standart hale getiriyoruz. Tabii ki her yıl gelişiyor. Ve bu sene çıkacak olan ürünler daha gelişmiş oluyor.
Harika. O halde makinemizle ilgili başka bir eklemek istediğimiz bir durum yoksa icat konusunu sizden dinleyebiliriz.
Evet, şimdi icat nedir? Şimdi örnek olarak Şu kar küreme bir icat mı? Hayır. Kar küremenin icatı daha önce vardı. Biz ne yaptık? Bu kar küremede kullanılan diferansiyeli icat ettik. Yani aslında bizim buradaki asas makinemizi diğer makinelerden üstün kılan yaptığımız diferansiyel sistemiyle kar küremeyi daha kolaylaştırdık. Yani icat olarak bunun içinde asas kar küremeye yönelik yapmış olduğumuz yeni bir sistem. Buna icat diyebiliyoruz. Şimdi icat nedir? İcat demek dünyada hiç kimsenin düşünüp ortaya çıkaramadığı bir aletin varlığına icat denir. Ve onu yapana da mucit denir. Şimdi bunu iyi bilmek lazım. Neymiş? Dünyada kimse düşünüp düşünemeyip yapamadığı için yeni bir ürün haline geliyor. Yani şu oluyor. Dünyada hiç kimse akıl edemeyecek, düşünemeyecek. Siz düşüneceksiniz ve ortaya çıkaracaksınız. Ancak bir sorun var. Siz çıkaracaksınız ama dünyada talep olacak. Yani o ürün dünyada kimse yapamayacak ama dünya ülkeleri buna ihtiyaç duyacak. Eğer ihtiyaç duymuyorsa ona icat denmez. Ne oluyor? Siz insanların ihtiyacını gidermek için bir alet yapmışsanız ona icat denir. Daha önce yoksa ama. Eğer daha önce başkaları yapmışsa ona icat denmez. Ona ne denir? O bir benzer ürün denir. Yani daha önce çünkü yapılmış. Aynı aletin bir benzeri denir. Biz ne yaptık? Biz icat değil bir benzer ürün üreten ülke haline geldik. Şimdi yanlışı biz baştan yaptık. Türkiye'nin sanayisi bir benzer ürün sanayisi. Yani icat sanayisi değil. Şimdi ben niye burada mücadele veriyorum? Benim mücadelem yeni icatlar ülkesi olmamız şart. Eğer biz bir Fransa, bir İngiltere, bir Amerika, bir Almanya, bir İsviçre, bir Hollanda olmak istiyorsak mutlaka kendi icatları olan ülke olmamız şart. Yani benim burada yıllardır, 24 yıldır uğraş verdiğim uğraş icatın önemini anlatma. İcat neymiş? Dünyada kimsenin başaramadığı bir ürünü başarıldığı zaman ortaya çıkmışsa ona icat denir. Onu yapana da mucit denir. Ama bugün bakıyorsunuz sabahleyin kalkan ben mucitim diyor. Kopya yapmış ben mucitim diyor. Bir benzer ürün yapmış mucitim diyor. Yani mucitliği tamamen ayaklar altına alıyor. Bu yapılmasın. Bu çok kutsal bir şeydir. Yani icatın önemi bu sefer basitleşiyor. Yani icata buluş diyorlar. Ya buluş ayrı, icat ayrıdır. İşte efendim işte icata arge diyorlar. Hayır, icat tamamen dünyada olmayıp yeni çıkmışsa ortaya ve insanların da ihtiyacıysa buna icat denir. Ve ihracat içermiyorsa ona icat denmez. Bakın bir icat ortaya çıktı da ihracat yapamıyorsunuz değil mi? Yani ihracata uygun değil. Ona icat denmez. İcat adı üzerinde ihracattır. İcat eşittir ihracat. Bu da ne yapıyor? Ülkelerin döviz gelirini artırıyor. Yani siz bir icat yaptığınızda ihracat yapamıyorsunuz. Ona icat denmez. Ne denir? Bir benzer ürün denir. Yani bugün Türkiye'deki yapılan üretimler maalesef bir benzer ürün. Onun için biz yeterli ihracat yapamıyoruz. Ancak hayali ihracat tabii ki yapabiliyoruz. Ama gerçek ihracat Yapsaydık Türkiye'miz <clears throat> bir Almanya, bir İngiltere, bir Fransa gibi gelire sahip bir ülke olurdu. Yani 2 trilyon dolarlık ihracattan gelir sağlamış ülke olurduk. Biz bugün iyi bakarsanız 30-40 milyar ihracat yapan bir ülkeyiz. Yani 150-160 milyar gösteriliyor fakat bu ciddi değil. Bunun ithal edilenle içinden çıkarttığınız zaman bu 160 milyar dolar 20-30 milyar dolara düşüyor. Bu yeterli değil. Almanya 2 trilyon dolar, biz ise 30 milyar dolar. Bu nasıl bir şey? Demek ki biz icatı olmayan ülkeyiz. İşte onun için icatın önemi çok önemli. Yani burada bu programda da 18. bölümde icat nedir? Bunu anlattık. Gelecek programda da Ar-Ge nedir? Sırayla geçeceğiz. 5 tane husus var. Evet, 18. bölümün sonuna geldik. Başınıza icat çıkartmaya devam edeceğim. Gelecek programda buluşmak üzere. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.